Merhaba arkadaşlar. Bugün pazartesi. Ankara'da hava güneşli.
Evet.
Orhan kardeşimizin aracının partikül filtre jenerasyonunu yapıyoruz.
Evet aynen.
Aracımız bu. Makinamıza bağladık. İçerisine ilacını döktük. Gördüğünüz üzere tablette şu anda işlem aşamasında. Motor arızalanmamız yanıyor. Pek umutlu değildi vatandaş ama Allah'ın izniyle.
Aynen valla Mahmut'a gelince zaten her türlü bir çözüm bulabiliyoruz yani Allah'ın izniyle.
Çok şükür, çok şükür. Bunu halledeceğiz. Bugünün demeyeyim, bu kısa sürer benim için de. Bugünün konularından bir tanesi. Ufak. Mini minnacık. Tabii arkadaşlar, yani böyle işlemleri yaparken tabii ki teknolojik olmak yeni araçlarda çok önemli. Bizim aldığımız malzeme arıza tespit cihazımız ya bu işleri gerçekten hakkıyla yapan bir cihaz. Yani tavsiye ederim bu tür işler yapan arkadaşlara. Daha öncesinde ben almadığıma pişmanım, öyle söyleyeyim. Yani öyle.
Aynen.
Yani bu işleri yapacaksan böyle aletlere ihtiyacınız var. Şimdilik bu kadar, görüşürüz arkadaşlar. Sonucu zaten hallederiz, göndeririz. Aleykümselam abi, sağ olasın. Arkadaşlar arızamızı da sildik. Mazotumuz az. Bile bile az bıraktık. Çünkü partikül filtre temizleyicisi koyduk içerisine. Onu tam anlamıyla kullanalım diye. Arkadaş şimdi gidip Shell'den mazotunu alacak.
Mazotunu al. <laughs>
Her zaman Shell kullanıyorsun arkadaşım.
Tamam abi.
Tamam mı?
Bundan sonra öyle yapacağım.
Tamam, iyi, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.